Bu gelenek ve hareket Gladio'ya, bölücülüğe ve gericiliğe karşı e, durmuş, büyük bedeller ödemiş ve ama Türkiye'yi emperyalizme teslim etmemiştir.
Bu sözlerle Vatan Partisi saflarında mücadeleye katıldı.
Sayın Bülend Kırmacı, Vatan Partisi'nde Türkiye'nin önünde üretim devrimini başarmak, birleşen Türkiye, üreten Türkiye amacına ulaşmak ve Atatürk devrimini tamamlamak için bizim öncü görevlerimizi paylaşarak partimize katılmaktadır.
Devletimiz bölünemez, halkımız ezilemez diyenler Vatan Partisi'nde buluşuyor, birleşiyor.
C H P eski Bilim Kurulu Koordinatörü ve Hak ve Eşitlik Partisi eski Genel Başkan Yardımcısı Ekonomist Bülend Kırmacı Vatan Partisi'ne katıldı.
Bu gelenek geçmişte sosyalist olarak maddeyi anlamış, açıklamış. seksen öncesinde e, tepeden inmeci yaklaşımlarla ve şiddet eğilimleri, eğilimleri arasında mesafe e, koymuş.
Kırmacı'nın katılımı on yedi Ocak'ta Vatan Partisi Genel Merkezi'nde yapılan basın açıklamasıyla duyuruldu.
Sayın Kırmacı'nın da katılımıyla Türkiye bir fırsat dönemine girmiştir. Bu bir tarihi fırsattır. Türkiye Atlantik sisteminden ayrılmaktadır, zincirlerini bir anlamda kırmaktadır ve Asya'daki Kemalist devrimi tamamlayacağı onurlu yerini almaktadır. Ve etkinlik teziyle yüksek lisans derecesi aldı.
Perinçek'in ardından konuşan Bülend Kırmacı neden Vatan Partisi'ne katıldığını açıkladı.
Vatan Partisi dünyanın e, sorunlarını doğru okuyor, ayakları Türkiye topraklarına basıyor. Benim de en büyük özlemim üreten, birleşen, büyüyen, gelişen ve hakça bölüşen bir Türkiye. İşte bu özlemleri paylaşmak ve hayata aktarmak için bugün Vatan Partisi'ne katılmaktayım.
Kırmacı konuşmasında geçmiş siyaset yaşamına da değindi.
Türkiye'de bilim araştırma alanlarında
Evet, doğrudur, geçmişte siyasette arayışlarım oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve Hak ve Eşitlik Partisi'nde görevler yaptım. Ancak e, birini koruyamadık, diğerini yaşatamadık. Şimdi Vatan Partisi'nde emeklerimizle, bilgimizle, inancımızla, kararlılığımızla buluşmaktayız.
Vatan Partisi'nin giderek büyüdüğüne işaret eden Kırmacı, bunun on birinci olağan kurultayda da ortaya çıkacağını belirtti.
Kadro hareketinden bir kitle partisi olma yönünde hızla ilerlemektedir. Önümüzdeki on birinci Büyük Kurultay bu görevi işaret etmektedir. Bizim bu süreçte öncesinde, bugünde ve sonrasındaki en büyük güvencemiz, dayanağımız üretenlerdir, emekçilerdir, öğrencilerdir, gençlerdir ve e, bu temelde e, Türkiye'mizi e, aydınlık, güzel günlere hep birlikte eriş, eriştireceğimize olan inancımız tamdır.
Konuşmaların ardından Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek, Kırmacı'ya rozetini taktı.